Yani beni biraz utandırabilir ama
Bu evet, bu Türk, bu Türk. <laughs> Bu Türk abi, bu Türk.
Türkiye'yi özlüyorum.
<laughs>
Ana daha yok. Niye?
Ne?
Monty, Monty.
Daha
Abi mümkün değil böyle bir şey. Nasıl evliliğe 90 gün kalabilir? Daha anlaşamıyorsunuz amına koyayım. Daha diyemiyorsun daha. Monty, Monty ne?
Beni geriyor. Çocuklar Mürsel
Sen ne yapıyorsun? Ben konsepti anlamadım ya.
İlk gün benden beni görüp de
Mürsel çok tehlikeli, ben size söyleyeyim.
nefret ederlerse tahminim büyük bir hayal kırıklığına uğrarım. Hello.
Merhaba Mürsel.
Merhaba. Çocuklar.
Leo. Tamam.
Nasılsınız?
İyiyiz ya sen? Sorun değil. Hayır, sorun değil. Hayır hayır. <laughs> Hayır ama.
Seni daha uzun sanıyordum.
Hayır, sorun değil.
Oğlum neler yaşanıyor oğlum dünyada ya?
Yolculuk nasıldı?
Hello.
How's the trip?
Yolculuk nasıldı?
How's the trip?
Dayı ya da bu